Salih Tuna, KÜRTLERE biçilen rol. Cumhurbaşkanı Erdoğan Partisi'nin dünkü grup toplantısında yaptığı konuşmada Kudüs'ün işgalcileriyle, bebek katilleriyle, soykırımcılarla, emperyalistlerle yan yana yürüyenler, bundan gocunmayanlar, utanmayanlar, Kudüs Fatihi Selahattin Eyyubi'nin torunları olamazlar dedi. Bu sözlerini Avrupa'da bölücü terör örgütünün birkaç gün evvel yaptığı gösteride İsrail bayraklarının arz endam etmesi üzerine dile getirdi. Dedi ki hangi Kürt kardeşim bu alçakça işbirliğini görmezden gelebilir? Ayrıca bölücü terör örgütünün Türkiye tarafından muhatap alınmayı başararak iplerini elinde tutan efendilerine ne kadar kullanışlı olduklarını kanıtlamanın peşinde olduğunu belirttiği mezkur konuşmasında da gayet net bir şekilde bizim Kandil'e çağrımız yok dedi. Muhatabımız Kürt kardeşlerimizdir. Sevgili dostum Orhan Miroğlu'nun fakire söylediği gibi gerçekten de manifesto niteliğinde bir konuşmaydı. Öteden beri bölgedeki mezhep ve etnisite asabiyetine kendi çıkarları için kullanmanın hesabı içinde olan İsrail, Kürtleri hedefleri doğrultusunda kullanmanın son aşamasına ulaştı. A B D'nin binlerce tır silahla Suriye'nin kuzeyinde kurmaya çalıştığı ikinci İsrail donatması bunun göstergesidir. İsrail hamisi A B D ile birlikte önündeki tüm engelleri bir bir ortadan kaldırıyor. Ortadan kaldırmaya çalıştıkları sadece direniş ekseni değildir. Halkların kardeşliğini tarumar etmek de biricik hedeflerindendir. Mesela onca provokasyona rağmen Kürt-Türk iç savaşına engel olan Mana iklimini iyileş etmek için tüm aparatları matine-i suara görevlidir. İsrail'in en nefret ettiği dayanışma da Lübnan'daki Şii Hizbullah'ın Gazze'deki Sünni Hamas'ın ölümüne yardımına koşmasıdır. Bu tarz bir dayanışmanın bölgeye yayılması İsrail için beka sorunudur. Soykırımcı İsrail'in istediği Şii ve Sünnilerin birbirlerini tekfir ederek katletmesidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan bahsi geçen konuşmasında Malazgirt'i kazanan kurucu iradenin Kürt-Türk kardeşliğinden neşe ettiğini dile getirdi. Devlet Bahçeli de Siyonizmin iş bu planını görüp Malazgirt'i kazanan iradeyi devreye sokmak için tarihi çağrı yapmıştı. Vaziyet son derece kritiktir. Siyonistlerin Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmeye çalıştığı bu süreçte ya olacağız ya öleceğiz, başka yolu yok. Olmak her şeyden evvel etnisite ve mezhep asabiyetine karşı agah olmayı gerektirir. Müstesna Kürt aydınlarından Müfit Yüksel, bölgemizi paramparça ederek Yugoslavya'dan beter hale getirmeye çalışan İsrail'in Kürtlere biçtiği rol, Siyonizm askeri olarak Araplarla, Türklerle ve İran'la savaşmaktır dedi. Değerli dostumun dünkü telefon konuşmamızda konuya ilişkin dile getirdiği sözlerini Yılmaz Bilge'nin emeğine saygı göstererek Türkiye Gazetesi'nden aynen iktibas edeyim. Kendi habis planını gizleyen İsrail, Irak'ta size o devletçiliği biz verdik. Suriye'de son aşamaya getirdik. Sıra Türkiye ve İran'ı parçalamanızda diyerek Kürtleri kullanmak istiyor. Büyük Kürdistan falan bu yolda kullanılan aldatma aparatları. Şehit Metin Yüksel'in kardeşi Müfit Yüksel'in söz konusunu ettiği Büyük Kürdistan ne kadar aldatma aparatıysa bizim Yusuf Kaplan'ın Sünni omurga elden gidiyor kaygısı da aynı şekilde aldatma aparatıdır. Bir farkla ki bilge insan Yusuf Kaplan kimseyi aldatmıyor. Tam aksine referans gösterdiği Lewis ve Toynbee yüzünden kendini aldatıyor. Yüzünden kelimesini tırnak içine aldım. Zira Yusuf'umuzun söylediği gibi Sünniliğin karşısında Şiiliğe alan açılmasını savunduklarına dair şahsen ben bir kaynak bulamadım. Yusuf Kaplan üstadımızın emperyalist Batı'nın işbirlikçisi olduğunu iddia ettiği İran İslam devriminin Aliya İzzetbegoviç Batı'ya karşı direniş sembolü olarak götürüyordu. Onu ne yapacağız?